From'un üçüncü bölümü yayınlandı ve bize daha da çılgın olaylar ve daha da fazla cevapsız soru bıraktı. Bunun en büyük nedeni Tabitha. Aniden ve istemeden geri döndü ancak şimdi Victor'un babasını da beraberinde getiriyor. Bu da bize sonunda tekrar bir araya gelebileceklerini gösteriyor. Peki ya Boyd'un yayı? Gerçekten böyle bir şey yapıp yaratıklardan birini yakalayacak mı? Yakalarsa ne yapacak? Bir diğer önemli konu da Fatima'nın durumu. Dizide daha çok ona odaklanıldığını görüyoruz. Bu da karnındaki şeyin bir canavar olabileceği teorisini güçlendiriyor. Peki ya ormandaki diğer insanlar ve onların yeşim durumu? Bu bölüm hakkında konuşmamız gereken çok şey var. Tüm detayları ve teorileri ele alalım. Her hafta yeni bir bölüm yayınlanıyor ve her bölüm resmi olay örgüsünün akışını değiştiren şaşırtıcı olaylarla dolu. Bu dizide insanların başı her zaman dertte olduğu için her bölümün her detayını analiz edip olay örgüsünü anlamaya çalışacağız. Bu seriyi takip etmek ve hiçbir bölümü kaçırmamak için kanala abone olmayı ve videoya beğeni bırakmayı unutmayın. Bu bölümde bazıları daha yavaş ilerlerken bazıları ise daha hareketli olan dört farklı hikaye örgüsüyle karşılaşıyoruz. Ancak asıl önemli olan dizinin her geçen bölümde daha da derinleşmesi ve daha fazla soru sormaya başlaması. Bu bölümde sadece Tabitha'ya odaklanılmıyor. Aynı zamanda koloni evinde yaşananlar da oldukça ilginç. Bölümün yarısına kadar dizinin alıştığımız gizem dolu atmosferiyle sıradan bir bölüm izlediğimi düşünüyordum. Ancak From izleyicileri ekrana bağlayan ve şaşırtan olaylarla dolu bir dizi. Şimdi detaylara inelim. Şehrin insanların zihinlerini istikrarsızlaştırarak onları manipüle etmeye çalıştığı çok açık. Day bile bu bölümde bunun farkına varıyor. Ancak bu durum onu rahatsız ediyor ve istikrarını bozuyor. Şehir sanki onu oraya çekip Julie ile hayranlarını nereye götürdüklerini bulmaya zorluyor. Eve döndüğünde ise iyi baba rolü oynamaya çalışıyor. Ancak önceki bölümde Julie'yi şehirde yalnız bırakarak pek de iyi bir iş çıkarmamıştı. Bu arada kafası karışık bir oğlan çocuğu olan Boyd'un hikayesine de değinmek gerekiyor. Annesinin ölümüyle baş etmeye çalışıyor ve babasının istikrarsızlığı da ona yardımcı olmuyor. Julie bile Day'e ulaşmakta zorlanıyor ve bu durum onların ilişkisini etkiliyor. Bölümün başında dizinin en gizemli karakteri olan Victor'a odaklanıyoruz. Herkes onun ortadan kaybolduğunu düşünürken aslında evin yakınındaki sütunun orada gizemli bir işle uğraşıyor. Bavulu ve diğer eşyaları ortaya çıkıyor. Ancak beni asıl üzen nokta kimsenin ona ne olduğunu sormaması. Sanki orada olduğunu ve neler yaptığını umursamıyorlar gibi davranıyorlar. Bu bölümün büyük bir kısmı Boyd'un yaratıkların peşine düşüp düşmemesi konusundaki ikilemine odaklanıyor. Babası ve bazıları buna karşı çıkarken Boyd yaratıklardan birini yakalayıp inceleyerek daha fazla şey öğrenmek istiyor. Bir şeyler yapma arzusuyla hareketsiz kalma isteği arasında gidip geliyor. Victor'a dönersek Boyd sonunda oraya bir yaratık getiriyor ve ondan cevap alabilmek için ona işkence ediyor. Kendi hayatını tehlikeye atarak insanların içinde olan biteni anlayabilecekleri tek kişi olan Victor'dan cevap almaya çalışıyor. Ancak ilginç bir şekilde sadece Tabitha onun çabalarını önemsiyor. Boyd'un ikilemi sonunda yaratıklar hakkında daha fazla şey öğrenebileceğimizi gösterdiği için umut verici. Dizinin başından beri herkes saklanıp korkmakla yetiniyor. Ancak Boyd ve babasının aksine ben de olsam Boyd'un yanında yer alırdım. Yaratığı yakalamak mantıklı bir çözüm gibi görünse de sonrasında ne yapacaklarını bilmiyorlar. Bölümün sonunda Boyd yaratıklardan birini yakalamak için planını uygulamaya koyuluyor. Geceleri otobüsü kullanarak Davranışlarını gözlemleyerek bir tür saha çalışması yapacak. Ancak bu planın başarılı olup olmayacağı belirsiz. Fatima'nın durumu giderek daha da tuhaf bir hal alıyor. Hamileliğinin normal olmadığı aşikar ve bu bölümde biz de onun bu durumu sorguladığını görüyoruz. Bazı teorilere göre karnındaki yaratık şehrin seçtiği canavarlardan biri ve Fatima yeni bir yaratık doğuracak. Bu bölümde yaratığın ona çürük yiyecek yedirmesi ve gizemli kadınla olan bağlantısı da bu teoriyi destekliyor gibi görünüyor. Şehrin Fatima'nın bebeği hakkında bilgi edinilmesini engellediği açık. Bölümde kadının karnındaki çocuğun ne olduğunu anlamak için harfler kullandığı bir sahneye şahit oluyoruz. Ancak şehir buna izin vermiyor ve bir karga göndererek mesajı bozuyor. Aynı karga daha sonra iskelenin ölümüyle de ilişkilendiriliyor. Şehrin bu hamlesi Fatima'nın bebeğinin sıradan bir çocuk olmadığını ve büyük bir sırrı barındırdığını düşündürüyor. Diğer taraftan ilk bölümde ortaya çıkan ve terk edilmiş bir köye giden kaşif grubuna geri dönüyoruz. Grubun liderinin tehlikeli biri olduğunu ve köyün uğursuz bir geçmişi olduğunu biliyoruz. Ancak işler daha da karmaşıklaşıyor. Çünkü bu adamın köy halkıyla anlaşamadığını ve kendi yarattığı çatışmalarla baş etmeye çalıştığını görüyoruz. Bu bölümde ayrıca Jade'in gizemli vizyonlarına da şahit oluyoruz. İlk sezondan beri Jade'in anlamlandıramadığı bu vizyonlar sonunda Tabitha'nın hikayesiyle bir bağlantı kurabilir mi? Şehrin Jade'e bir şeyler göstermeye çalıştığı ortada. Ancak bunun ne olduğunu henüz bilmiyoruz. Jade'in vizyonları yüzünden acı çekmesi ve oradan ayrılmak istemesi Chrissy'nin tuzağa düşmesine neden oluyor. Chrissy, Jade'i durdurmaya çalışırken bir ayı tuzağına yakalanıyor. Bu da şehrin insanları manipüle etmek ve onlara zarar vermek için farklı yollar kullandığının bir göstergesi. Gelelim bölümün en önemli olayına, Tabitha'nın hikayesi. Dış dünyaya dönen Tabitha'nın gerçek dünyada cevaplar arayışına şahit oluyoruz. Şişelerle dolu gizemli ağacı bulan Tabitha ve Victor'un babası Harry bu gizemin peşine düşüyorlar. İşte bu noktada üçüncü bölüm teorileri daha da güçleniyor. Acaba Tabitha Victor'un kayıp kız kardeşi Eloise mi, yoksa daha da ilginci Victor'un annesi Miranda mı? Tabitha ve Harry gerçek dünyada Miranda'nın dinlediği şarkıyı arabada duyuyorlar ve Jean'in yaptığı bilekliği buluyorlar. Bu da akıllara From'da zaman yolculuğu olup olmadığı sorusunu getiriyor. Bölümün sonunda Tabitha ve Harry parka giderken bir araba kazası geçiriyorlar. Ambulansla hastaneye götürülürlerken araç aniden duruyor ve ilk sezondaki sahneye benzer bir şekilde yollarına bir ağaç çıkıyor. Bu da Tabitha ve Harry'nin tekrar From kasabasına geri döndüğü anlamına geliyor. Peki bundan sonra ne olacak? Victor babasıyla karşılaşacak mı? Tabitha ailesiyle tekrar bir araya gelecek mi? Gerçek dünyaya dönüşün bir yolu var mı? Tüm bu soruların cevaplarını gelecek bölümlerde öğrenmeyi umuyoruz.